Evet. Neoklasik Şilan Akyar'la Merkür ve Mars gerilemesini konuşuyoruz.
Evet. Yeni ayları, dolunayları.
Bu yeni ay ve dolunayları Aralık ayı için. Vallahi çok güzel şeyler söylemiyorsun ama e, olumlu da herhalde, inşallah olumlu gelir.
A, niye? E, güzel şeyler söylüyorum. Düzeltmek güzel bir şeydir. Yani bir şey yanlış.
Düzeltmeye vakit ayırana kadar yeni, ben gel, ben geleceğe bakarım. Geçmişle uğraşmadığım için onlar bana angarya geliyor.
İşte sevgili Kova, şimdi <laughs> konuşalım.
Neyse, kovaya gelince konuşuruz. Terazi, terazi diyelim.
Terazi. Evet, şimdi en çok da aklı geçmişe takılı olanlardan bir tanesi, e, sevgili teraziler. Kafanız karışık olabilir, yine başaklar gibi konsantre olmakta zorlanıyor olabilirsiniz. E, buraya dikkat. Ayrıca bir imza söz konusuysa, bir anlaşmaya, bir sözleşmeye imza atacaksanız çok dikkatli olun. Anlaşmanın şartlarını iyi okumaları gerekiyor. Çünkü Merkür bu haldeyken biz okuduğumuzu pas geçebiliyoruz, görmeyebiliyoruz. Aa, ikinci bir sayfa varmış falan diyebiliyoruz sonradan. Buraya dikkat etmeleri gerekiyor. Bunun dışında kardeşlerle ilgili bir şey olabilir. Yakın çevreyle bağlantı kurmakta zorlanmak diyelim biz buna. Orada bir iletişim anlamında sıkıntı olabilir. Olsun. Ee, bu dediğim gibi sizin için de özellikle düşüncelerinizi toparlamak ya da işte e, imzalı işleriniz varsa bunları toparlamak anlamında, kardeşlerle ilgili bir durum varsa yine bunları, burayı toparlamakla ilgili kullanabilirsiniz. Yeni ayda zaten buradaki geçmişi bir toparlayalım, temizleyelim. Ondan sonra burada yeni bir sürece yelken açalım diyecek sizin için. Güçlü bir e, yeni ay bu arada hepimiz için çok güçlü. Ve e, terazilerin bu dönemde e, çok da hani terazilerin huyu değildir aslında ama biz sinirlendirdiğiniz zaman terazi böyle çok e, alttan alttan e, şey yapabilir.
Ne?
Sözleriyle sizi <laughs> yerle, yerle yeksan edebilir aynen.
Sözleriyle mi döver?
Bu yeni ayda çok dikkatli olmanız gerekiyor ki zaten Merkür Retrosu da var bu işin içinde. Yani sözlerinizle kimseyi ezmemeye çalışın ya da rencide etmemeye çalışın. Ee, dediğim gibi burada kibir ve e, sözcük, sözel anlamda e, bir güç uygulamakla ilgili genel anlamda. E, dolayısıyla siz de bundan en çok nasibini alan grupsunuz. E, karşınızdaki insanlarla iletişimde tıkanmalar olabilir, e, seyahatlerinizde tıkanmalar olabilir. Gidecektim, biletim öyle oldu, böyle oldu, yanlış alınmış, benim adıma alınmamış falan gibi şeyler olabilir. Buralara dikkat. Ee, yine sizin de karşınızdaki insanlarla anlaşmak ve uzlaşmak anlamında bir e, yeni ay ve dolunay bu anlamda da çalışacak sizin haritanızda. Mars Retrosu'na gelecek olursak sizin için geçmişteki gruplar, geçmişteki işte e, cemiyetler veya işte bizim şöyle bir grubumuz vardı ya çok da güzel şeyler, işler yapardık ya da birlikte yürüyüşe çıkardık, birlikte pikniğe giderdik artık neyse ne yapılıyorsa ya da birlikte yardım toplardık örneğin. Buralar Buralar tekrar aktive olabilir. Onun dışında bir partner varsa karşınızda, bu partnerin aşk hayatıyla ilgili bir takım durumlar ortaya çıkabilir. Eee, buralarda da yine çok da öfkelenmeden, çok da karşı tarafı, eee, hırpalamadan, eee, bir bitiş gerekiyorsa o bitişi öyle yapmak gerekir.
Ya sevgilisi var şimdi diyelim.
Hı hı.
Adam veya kadın geçmişteki sevgilisinle bir iletişime mi girebilir?
Hı hı. Öyle bir şey de olabilir. Şimdi karşısında bir partner olabilir. Bu partner ona olması gerektiği gibi dürüst davranmıyor olabilir. Bir, birinci seçenek. İkinci seçenek de karşısındaki kişiye işte benim bir erkek arkadaşım var, ona onun işte geçmişten bilmem kimi yazmaya başlamış. Yani, e, hani o da tadımız bozulmasın diye, e, tadımız kaçmasın diye daha doğrusu, e, saklamak isteyebilir. E, ve bu açığa çıkabilir. Bu açığa çıktığında da yani şimdi, e, Merkür retro ya, d-, yani iletişim anlamında sıkıntı olabilir. Yani karşınızdakine, e, kendisini anlatabilmesi için şans tanıyın.
Hmm.
Laf, lafı tıkamayın yani.
Geçmişteki yüzünden yanı, bugündekini de kaybetmemek lazım.
Evet, aynen öyle.
İletişim çok önemli.
Haksızlık olmaması için. Evet, iletişim çok önemli.
Aynen. Evet. Var mı başka teraziye?
Aynen öyle. Yok, terazi için daha başka aslında çok fazla şey var ama.
Tamam. Akrep.
<chuckles> Akrep.
Şimdi akrebi ile ilgili bana, sana da galiba, e, sen de YouTube'da yayınlıyorsun.
Hı. Hı hı. Evet.
Şilan Akyar diye YouTube'a girerseniz eğer orada program ve kendi programları da var ayrıyetten çektiği, görebilirsiniz.
Evet, evet.
E, mutlaka takip etmenizi de tavsiye ederim. Çünkü diğer e, birçok astroloğa benzemiyor. E, Akrep'le ilgili benim yapmış olduğum birkaç e, sohbette bayağı bir antipatik gelmişim galiba. Akrepleri sevmediğimle ilgili.
Evet, evet.
Senin e, YouTube'da da yorumları gördüm.
Yorumlar, evet. Hı hı.
Ondan sonra ya ben akrepleri hayvan olarak sevmem. <laughs> Ama insan olarak akrep burçlarını sevmiyor değil, anlaşamıyorum.
Evet.
Yani akreple anlaşamadığım için de ben burada söylüyorum yani. Ben bir akrep burcunla anlaşamam.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İki, kendi burcum kova erkeğiyle anlaşamam.
Anlaşamıyorsun. Hı hı.
Oğlak burcunla anlaşamam ki oğlak yükselenim. Yani ben şimdi kendimi de linç ediyorum yeri geldiği zaman.
Sadece o değil, bir sürü şeyin var. Hı hı. Evet.
Ama ben akrep burcuyla ve yay burcuyla, yani kinci, geren, devamlı agresif böyle olan e, kişileri, bunun burçlarla da ilgisi yok, yapamıyorum yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden akrepte de bunlar e, toplanıyor bu özellikler.
Hı hı.
Yoksa yani alana mani değilim.
Ya şimdi, e, aslında zodyakta böyle bir şey var. E, balıklar çok ağlar, akrepler kincidir, ikizler çok yalancıdır, terazi aşırı flörtözdür, n-, ne, e, yaptığını anlayamazsınız falan. Böyle klişeler var.
E, değil mi?
Bunlar klişe aslında.
Hmm.
Eee, şimdi duygularla çok bağlantısı olan burç aslında yengeç. Evet, eee, ama işte balığın balığa atfedilmiş.
Akrebi konuşalım mı? Sonra bunları konuşalım.
Tamam, olur, olur.
Çünkü bekliyorlar.
Tamam ama bunların klişe olduğunu hiç olmazsa belirtmiş olalım.
Hemen bitirelim. Tamam, onları konuşuruz. Akrebi evet yemeyelim.
Akreplerin hakkından yemeyelim, doğru söylüyorsun. Akrepler, e, yine boğalar gibi, e, pa-, e, özellikle Merkür Retrosu, Yay yeni ayı ve İkizler Dolunay'ını siz, e, daha çok, e, finansal alanda, e, yaşıyorsunuz arkadaşlar, sevgili akrepler. Siz cansınız, akrepsiz olmaz. E, ve akrebin işi <laughs> para kazanmaktır, parayı çoğaltmaktır. E, hatta akrep, e, daha böyle paylaşımcı, yani, e, bir boğa kendi parasını kazanıyor olabilir. Siz bir grubun ya da bir ailenin ya da eşinizin, e, kardeşinizin parasını çoğaltıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla yine burada bir böyle güçlü, güç birliği gibi bir durum var. Yani geçmişten bir olay var. Yine geçmişteki bu durumu düzeltmek için ne yapabiliriz? Herkes elindekini ortaya koysun ve akrep burada yeteneğini ortaya koyacak. Yani bu özellikle akrebin para kazanma konusundaki yeteneğiyle ilgili, e, ufak tefek pürüzleri görebileceğiniz, ha ben normalde para kazanmayı biliyorum ama şu şu mesela şu kişiyi çok dinliyormuşum, o beni yanıltıyormuş gibi.
Yükselen akreplerde mi aynı dinlesin bunu?
Hı hı. Özellikle yükselenler dinlesin. Yükselen burcunuza göre birinci, e, sıra yükselen burçtur.
Mesela akrep yükselen veya güneş yükselen olup hangi burç e, olursa çok parayı çekiyor.
Hı hı.
Yükseleni ne olursa.
Onun aslında çok fazla şeyi var, e, formülü var.
Öyle mi?
Evet. Yani onu birkaç tane bir şeyle söyleyemeyiz ama, ama akrep, boğa, akrep ve boğa ikisi finans demek.
Ve akrep, e, güneş, yay, boğa. O zaman akrep burcu ile boğa burcu evlensin. Çok zengin olurlar.
<laughs> Olabilir, evet, kesinlikle. <laughs> Karşıtların birlikteliği bu arada çok güzeldir. Birbirlerini tamamlarlar. Ee, ama Aralık ayını özellikle siz finansal anlamda nerelere ne kadar yatırım yapmışsınız ve kimleri dinleyerek bu yatırımları yapmışsınız, bunlarla ilgili bir farkındalık ve düzeltme zamanı olacak. Ee, parasal bir açığınız varsa bunu kapatmanın yollarını bulabilirsiniz ve dediğim gibi yine artık kiminle birlikte, e, şey yapıyorsanız, para kazanıyorsanız bu kişiyle beraberce konuşarak, uzlaşarak, bak sen böyle yaptığında, sen bana bunu söylediğinde ben seni dinliyorum ama yanılıyoruz, para kaybediyoruz gibi. Yani karşı tarafı da ikna ederek, ki normalde akrep bunu yapmaz. Ama bu sefer bu yola girebilirler. Çünkü parasal anlamda açığı kapatmakla uğraşacaklar. Yani o parasal açıkları kapatacaklar.
Hmm. Ama kapatır onlar.
Kapatırlar, aynen öyle. Akrepler çok, o konuda çok şeydir.
Akrep finans anlamında iyidir.
Evet, evet, aynen öyle.
Bak o konularını seviyorum.
<laughs> Bunun dışında yeteneklerinizle ilgili bir takım şeyler söz konusu olabilir. Yani, e, bir yeteneğinizden para kazanmak gibi, e, ya da bir yeteneğinize yönelmek gibi, onunla ilgili bir eğitim almak ya da onunla ilgili daha geçmişte aldığınız, yarım bıraktığınız bir eğitim vardır, onu tamamlayabilirsiniz ama burası önünde sonunda size parayı getirebilecek olan bir şeydir. Öte yandan Mars'a gelecek olursak çok önemli, sizin yönetici gezegeniniz zira gerilemesi demek sizin şu anda hali hazırda yönetici pozisyonunda birileri varsa onlarla zıtlaşmaları anlamına gelebilir. Veya kendi işini yöneten, kendi işini kuran, kendi işinin sahibi bir akrepseniz de hedeflerinizde bazı değişikliklere gidebilirsiniz. Yani çünkü bu Aralık ayında da parayla ilgili, para piyasalarında bir şeyler olacağı için siz de ona göre pozisyon alacaksınız diyebiliriz ama hedefleri uygulamaya geçme noktasında birazcık dikkatli olmanız gerekiyor.
Evet.
Ben terfi istiyordum, niye terfi alamıyorum deme zamanı değil veya ben kendi işimi kuracaktım, haydi e, girişelim zamanı çok değil ne yazık ki akrepler için.
Evet, yaylara gelelim.
Yaylar, yaylar. Yaylar bedensel konularla çok uğraşıyor olabilirler. Çünkü yeni ay, Merkür Retrosu hem partnerlerini ilgilendiriyor hem de bedensel konularını, sağlıkla ilgili konuları onların, onlar için temsil ediyor. Dolayısıyla vücudunuzda bir takım sinyaller karışmış olabilir. Yani ben şuramda bir sorun var zannediyordum, meğersem başka bir yerimdeymiş. Sağ tarafımda problem vardı, sırtımda problem vardı, işte kalbimde bir şey varmış gibi bir e, farkındalık sürecine doğru gidiyor olabilirsiniz. Onun dışında eski partnerlerle siz de çok uğraşacaksınız. Yani eski eş, işte eski sevgili veya ne bileyim eski e, kanka ya da eski düşman diyelim. Burada eskilik vurgusu var ve bir zamanlar sizin için çok yakın olmuş, çok yakınınıza aldığınız bir insanla ilgili bir durum var.
Hep yakınlarından zaten görmez misin?
Evet, aynen öyle olur.
En büyük ihaneti.
<chuckles> Öyle demeyelim, öyle demeyelim. <chuckles> Yani düzeltme zamanı.
Niye demeyelim? Diyelim yani.
Şimdi mesela ben şu kişiyle sırlarımı paylaşıyordum. Ben şu kişiyi evime alıyordum ama artık hmm, bakıyorum ki onun şeyleri paylaşmayacaksın, doğru.
Aa, sırlarını paylaşmayacaksın kimseyle. Hayır. Yok öyle. Arkadaş sonra geliyor, onunla vuruyor seni.
Evet, evet. Ee, işte onun için birazcık akrep gerekiyor sevgili Berrincim.
Ben de kovayım, ben de paylaşmam.
Sende de akrep var ayrıca.
Var mı? Ne diyorsun?
Var.
Ha.
Jüpiter'in akrep burcunda.
Ne diyorsun?
<chuckles> Söylemek istemedim ama beni çok zorladın.
Ay <laughs> yıkıldım.
<laughs>
<laughs>
Neyse, bu başka bir konu. Oraya sonra geleceğiz.
Tamam. Ya, yayı bitirelim.
Ee, yayı bitirelim. Yay çünkü gerçekten eviyle ilgili konularda da çok dikkatli olması gerekiyor. Yani ben evime şu kişiyi alıyordum ya da sırlarımı, ailevi konuları şu kişiye anlatıyordum noktasında birazcık geriye çekeceksiniz kendinizi ve ha benim şu kişiyi hayatımdan çıkartmam gerekiyor. Bakın burada birini hayatınızdan çıkartmanız gerektiğini de anlayabilirsiniz. Bu açıdan e, yay yeni ayı, Merkür Retrosu ve İkizler Dolunay'ı size yardım edecek. Yani siz bir takım şeyleri gör, görüyor olacaksınız. Onun dışında bir Mars Retrosunu bu durumda sağlık konularıyla uğraşan arkadaşlar için söylüyorum. Alternatif yöntemlerden, alternatif tıptan çok fayda görebilirsiniz. Ee, sevgili e, yaylar diyelim ve geçelim oğlaklara.
Yaylar, oğlaklara gelelim. Evet bakalım.
Oğlaklar için zor bir dönem olabilir. Çünkü hem Merkür Retrosu hem Yay yeni ayı sizin kontrol dışı alanınızda oluyor. Dolayısıyla arkanızdan dönen bir takım olaylar olabilir ve bunun bir ayağı iş yerlerinde olabilir. Dolayısıyla işte iş yerinde dedikodu mu dönüyormuş veya iş yerinde birisi kuyumu kazıyormuş meğersem gibi bu tür durumları çok konuşmaz da ki oğlaklar ketumluklarıyla tanınır zaten. Konuşmayıp, konuşmamayı tercih edip gözlemlemeye kendinizi verirseniz, özellikle çok sık vakit geçirdiğiniz insanlar buna dahil. İşte burada e, kim dost, kim düşman e, görme şansınız olacak. E, ve bu Merkür Retrosu'nda yine dediğim gibi sizin için de bazı şeyleri kaybetmek, yani hırsızlık gibi konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, ve inançlarla ilgili bir konu daha var burada özellikle. Çünkü bu yay yeni ayının, hani çok negatif yorum yapmak istemiyorum ama inançları kötüye kullanmakla ilgili de bir vurgusu olduğu için bu süreçte çok da fazla hani e, çok yani aslında karşındaki insan senin inandığın şeye inanmıyordur.
Ne demek inançları kötü niyete kullanmak?
Ama senin ona inandığını bildiği için bunu kötüye kullanıyordur.
Hmm.
Seni manipüle ediyordur.
Hmm.
Yani oğlak çok manipülasyona gelmez ama söz konusu şey inançlar olunca hani bu, bu dediğim gibi e, bir Allah inancı olmak zorunda değil. Ben bilime inanıyorum. Ben işte başka bir şeye inanıyorum. Bir fikre, bir ideolojiye inanıyorum. Bu tür konularda e, çok da fazla bir e, toplulukla bir araya gelmemeye çalışın. Aralık ayında özellikle. Yani bu bir inancınız varsa da bunu tek başınıza e, <laughs> yaşayın. Ya da sosyal medyada bu anlamda çok da gaza gelmeyin. Bu tür konulara dikkat edin çünkü burası sizi birazcık etkileyebilir. Onun dışında Mars retrosu daha önce işte ben şuranın kaporasını vermiştim, burayı satın alayım noktasında bir aile yatırımı olabilir veya bir herhangi bir finansal konu olabilir. Buraya yöneleceklerini söyleyebilirim ya da kaçırdıkları bir finansal fırsatı tekrar yakalayacak olabilirsiniz sevgili oğlaklar.
Oğlak inatçıdır ama.
Evet, inatçıdır.
Yani onu...
Ama mantıklıdır. O inat ettiği konuda bir mantık hatası görürse vazgeçer. Yani koç gibi değil örneğin. Koç ölümüne.
Ya oğ- oğlak mesela şey, ona bir şey önerirsin.
Hı hı.
Ben biliyorum yani, e, o çok o kendimden de biliyorum ama o kadar değilim ben.
Hı hı. Hı hı.
Törpülenmişim.
<chuckles>
Hayır diyor hemen.
Hı hı.
Ya bir dinle.
Hemen hayır der, doğru.
Bir dinle ya, bir bak yani bir hayır, neye hayır diyorsun?
Reddeder, mesafe koyar. Hı hı.
Önce neye hayır diyorsun? Dinledin mi?
Hı hı.
Hayır. Sonra evete dönüyor. Ama o hayırı diyor bir.
Hı
Ve çok rahatsız edici. Oğlakların bu hayırları.
Evet, bu, bu tarafı çok, zaten her burcun, her semboliği e, düzgün çalışmıyor.
Çok.
Yani hiçbirimiz çünkü öyle olsa her yerde e, ermiş kıvamında gezen insanlar görürdük. E, Böyle böyle öğreniyoruz, böyle böyle olgunlaşıyoruz. Oğlak zaten çok olgunlaşmayla ilgili bir e, burçtur.
Evet.
O da bu taraflarını geride bırakabilir.
Hayırlısı olsun.
Aynen, amin.
Kova burcuna gelelim.
Ee, Kova burcuna gelelim. Kova burcunda hem Merkür Retrosu hem Yay yeni ayı sizin için sosyal gruplarınızla alakalı olacak. Yani ben işte şöyle bir cemiyetin içindeydim veya ben sosyal medyada şöyle bir grubun içindeydim, şurayı takip ediyordum. Ee, burayı birazcık daha dikkatli ele almanız gerekiyor ve buralardan bir takım fırsat gibi görünen şeylere de bir dikkatli yaklaşmanız gerekiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama en çok sosyal medyada yazdığına çizdiğine dikkat etmesi gereken burç sevgili kovalar. Çünkü siz sosyal medyayı ve o kitle iletişiminin gücünü iyi bildiğiniz için oralarda çok aktif, evet çok aktif kullanıyorlar hakikaten.
Çok aktif kullanıyoruz, evet.
Oralara bir dikkat edecekler. Özellikle sosyal medyada işte ne bileyim bu Plüto Kova'nın genelinde şöyle bir şey olacak. Ee, hani o işte dijital para, e, coinler falan böyle çok hız kazanacak. Dolayısıyla siz böyle buralardan aldığınız tüyolarla hareket ederseniz yanılabilirsiniz. Merkür Retrosu'nda dikkatli olmanız gerekiyor. Retrolar bittikten sonra bir aksiyon alacaksanız alabilirsiniz. Ve yeni ayda zaten buraya işaret ediyor. Yani ben sosyal medyada e, doğru bir fikrin arkasında mıyım? Doğru insanları mı destekliyorum? Doğru insanlarla birlikte mi görünüyorum?
Hmm.
Birazcık kovaların buna dikkat etmesi gerekiyor. Onun dışında dolunay sizi birazcık aşk anlamında aktifleştirecek veya aşk hayatınızda nelerle karşı karşıya olduğunuzu görebilirsiniz. Yani ben şu kişiyle flört ediyordum fakat işte flört ettiğim kişi meğersem benden çok farklıymış. Çünkü burada inançlarla, kültürle de çok bağlantılı arkadaşlar. Yani siz sosyal medyadan biriyle flört ediyor olabilirsiniz bu arada. En çok dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi bu. Sosyal medya aşkları kovalar için bu ay genelinde birazcık hüsrana sebep olabilir. Buraya dikkat etsinler. Öbür taraftan Mars retrosu sizin partner alanınızda olacak. Yani geçmiş partnerlerin buradan... <laughs> Yani herkesi bir geçmişten bir şeyler yakalıyor. Ee, onun için de
Ama kova geçmişle uğraşmaz. Geçmişi bırakır.
Ee, öyle diyelim peki ama bu onu düşündürecek. Sen ne kadar öyle söylesen de bu sefer böyle bir düşünecekler sevgili kovalar.
Hadi bakalım.
Gelelim balıklara.
Balıklara.
İyi canım balıklar.
Evet canım balıklar. Benim kız kardeşim de balık. Severim.
Ay, selamlar. <laughs> Şimdi, e, Merkür Retrosu'nu ve Yay yeni ayını, e, siz böyle daha temel bir noktadan alıyorsunuz. Yani şu, sizin de şuna dikkat etmeniz gerekiyor Başaklar gibi. Evdeki mevzularla iş yerindeki mevzular birbirine girmemeli veya evdeki mevzularla, e, insanlar sizi, e, görmemeli. Yani biraz mahremde kalması gereken bir şeyler ortalığa saçılabilir. Çünkü bu ateş elementinde olan bir şeyler var ya, biraz böyle skandallarla falan da, da alakalı olacak genel anlamda.
Hmm.
Dolayısıyla siz şu olabilir, e, patronunuzla ilgili bir skandal durum <laughs> söz konusu olabilir.
E çalışmayanlar?
Yahut da çalışmayanlar babalarıyla ilgili yaşayabilirler. Onlar için otorite figürü kimse, erkek olmasına gerek yok, otorite figürü.
Bir erkek mi yani? O ha otorite figürü. Hı.
Anne ise otorite figürü anne, babaysa baba, patronsa patron, eşse eş. E, bu anlamda, e, otorite figürlerinin hayatlarında bir şeylerin ortaya birazcık böyle hani ağızdan kaçan bir sözle ya da ne bileyim bir yazışmanın ortaya çıkmasıyla, e, gibi, e, öğrenmek ve işte ne bileyim daha sonra da kafanızda bazı şeylerin bitmesi söz konusu olabilir.
Hmm.
Yani patronumla ilgili şunu öğrendikten sonra benim için ya çok saygı duyduğum bir adamdı, benim için bitti gibi bir noktaya gelinebilir. Onun dışında kendi işinizi yapıyorsanız hedeflerinizi tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor. Yani ben doğru yerlerle mi şey yapıyorum, bağlantı kuruyorum? E, yurt dışıyla bağlantılı bir işiniz varsa özellikle oralarda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Eğitimle ilgili bir işleri varsa yine çok dikkatli olmaları gerekiyor. Yarım bıraktığınız bir şey varsa tekrar bir online eğitim almayı düşünebilirsiniz. Yani evden eğitim almak gibi bir şey söz konusu olabilir. Ve yine Mars retrosu sizin için hem çalışma alanınızı hem de sağlıkla ilgili geçmiş konuları gündeminize getirecek.
Hmm.
Burada e, iş yerinde lütfen e, cüzdanınızı, çantanızı çok açıkta bırakmayın öncelikle.
Hmm.
E, ya da iş yerinde önemli bir evrakınız varsa, sizin yapmanız gereken bir iş varsa lütfen bunu kimseye paslamayın. Kendiniz yapın. Bu önemli bir şey olacak. Onun dışında geçmişteki bir takım hataları düzeltebilirsiniz. İş yerinde birlikte çalıştığınız insanlarla aranızı düzeltebilirsiniz. Ama orada biraz ego devreye girebilir. Ee, karşınızdaki insanlar ya da sizin tarafınızdan egosal durumlar tetiklenebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de dediğim gibi hastalıkla ilgili durumlara bir miktar para harcamaları gerekebilir.
Aa,
Geçmişten bir hastalık tekrar, yani evet kolumda bir şey vardı, tekrar gittim, ben çıkmıştı, aldırdım, bir daha aldırmam gerekiyormuş falan gibi konular e, mevzu olabilir.
nüksedebilir. Hmm. Evet. Evet. Şimdi burçların neler olduğunu, neler geleceğini başına, yani öngörüler bunlar.
Bitirdik. Evet. Aralık ayını. Hı hı. Aynen.
Herkese aynı şey olacak değil.
Tabii kişisel haritalar daha önemli.
Kişisel harita ayrı.
Hı hı.
<clears throat> Peki.
Bu e, iki bin yirmi beş için mesela şey deniyor.
Hı hı. Hı.
İşte Plüto Kova burcuna girdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, iki bin kırk dörde kadar devam edecek.
Hı hı. Hı hı.
Kova çağı başladı.
Hı hı.
Fakat ben bakıyorum bana pek de bir işime yaramıyor. Hani bu kova çağı kimlerin işine, hangi burçlara daha çok yarayacak?
Şimdi bu
Hani kova çağı deyince vay kovalar şaha kalkıyor.
olmuyor, öyle olmuyor.
Olmuyor yani.
<chuckles>
Yani kalkamadık bir türlü şaha da. Başka birilerine mi yarıyor bu çağ?
Şöyle diyelim, eee, aslında başta söylediğim şey, Plüto çok kişisel bir gezegen değil, kuşakları etkiliyor. Aslında biz bu yirmi yıllık süreçte, eee, dünyaya gelen veya işte iki bin yirmi beşte dünyaya gelen insanların, eee, sonrasında çok güçlü pozisyonlarda yer aldığını görebiliriz. Yani bir topluluğu idare etmek, bir topluluğu arkaya almak gibi. Çünkü kova topluluğun gücüdür arkadaşlar. Yani sabit burçlarda hepsi gücün belli bir şeyini, e, temsil eder. Yani, e, boğa mesela, e, finansal güçtür aslında. E, ya da, e, akrebe bakacak olursan akrep de ruhsal güçtür. Akrebin maneviyatı çok yüksektir ve maneviyata yönelmediğinde işte Plüto kovada onun, e, tabiri caizse dayağını yer.
Hmm.
Yani, e, burada birincisi öncelikli olan kuşakla ilgili olması, e, fakat haritaların özelinde, yani senin ha-, o işte kovanın ilk beş derecesinde bir şeyin varsa şu anda cayır cayır bir etki alıyorsun demektir.
Hmm.
Yani burada da ne olur? İşte sen, e, kitle iletişiminde aktif, e, yer alan bir insansın. Daha çok kitleye hitap edebilirsin. Kitleni büyütebilirsin. Veya o kitle adına o kitlenin sözcüsü olabilirsin.
Hmm.
Onların işte isteklerini, arzularını, e, ya da toplumsal bazı sorunları dile getirebilirsin. Yani kova demek toplum demek. Dolayısıyla Plüto toplumdaki çürümüşlüğü ya da toplumsal, artık o toplum sosyal medyadaki bir topluluk olabilir veya genel anlamda bir toplum olabilir, topluluk olabilir.
Hmm.
Buradaki çürümüşlüğü işte dile getirip, e, Plüto çünkü, e, alır götürür. Yani, e, sen ona sıkı sıkı tutunursan canın yanar.
Evet. Yani yenileniyoruz.
Yenilenmek kesinlikle.
Peki bunu kova burçlarına daha çok mu etkilenecek?
Kovalar, akrepler, aslanlar, boğalar.
Türkiye haritası akrepmiş galiba, değil mi?
Hı hı. Akrep, aynen öyle.
Şimdi e, yanlış bilmiyorsam.
Bu bizim için lider, yani yönetici konumunda olan kişilerle de alakalı olacak.
Ha. Şimdi akrepse Türkiye haritası, Plüto kovaya geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, diyorsun ki akrep finanstır, kova da yenilenmedir.
Hı hı. Evet, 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 evet.
E, o zaman çok doğru, Türkiye'niz yani iyi bir duruma gelmesi lazım bu durumda.
Finan-, tabii, tabii. Finansal anlamda, e, şöyle, finansal noktada çürümüş olan, bankacılık sektöründe çürümüş olan, işlevi olmayan şeyleri geride bırakacağız. Bakın daha çok dijitale geçilmeye başlanıyor. Dijital paralar, işte ne bileyim nakit paranın kalkması falan gibi.
E, güzel, zaten kimsede para yok. <laughs> Yani zaten para yok, böyle yok ortalıkta.
Ama öyle bir şey ki, eee
Yani ya zaten hep dijital kartla sonra <laughs> ödeyebilirlerse ödüyorlar.
Yani şimdi, eee, bak aralığın, eee, ilk haftasında yine bir Venüs'ün Kova burcuna geçişi var. Hani bu birazcık daha <chuckles> Evet, geçmeden önce de dikkatli olmak gerekiyor.
Bir geçemedi ya, bir geçemedi.
Yani yine öncü burçları birazcık, eee, şey yapabilir, eee, tedirgin edebilir. Çünkü retrolar var ya, düzeltmeye çalışayım derken düzeltmeden olduğu gibi hop ben geri bıraktım da diyebilirsiniz. Yani ben işte ne bileyim, eee, hayatımda bir kişi var. Düzeltmeye çalışmak yerine onun hatasını görüyorum ve geride bırakıyorum. Hayır, retronun bu doğru kullanımı değil. O kişiyle konuşacaksın, anlatmaya çalışacaksın. Ha, değişen bir şey yoksa geride bırakacaksın. Ya da finansal anlamda. Yani ben şuraya yatırım yapmaya devam ediyorum. E sana bir şey getiriyor mu kardeşim? Getirmiyorsa artık dur. <chuckles> Yani hata yaptığımız yerleri göreceğiz.
Hmm. Hatayı gör diyorsun.
Aynen, hatayı gör.
Yaptığınız hataları görün.
Kesinlikle. Ama bu Venüs'ün, e, bu seferki Kova'ya geçişi etkili olacak. Şöyle etkili olacak. E, bu hani parayla ilgili çok güçlü bir, e, vurguyla geliyor.
Gösterecek.
Yani Plüto orada olayı büyütüyor çünkü.
Emekli maaşlarımız artacak mı istediğiniz gibi? Ne diyor burçlar? <laughs>
Şimdi on beş on hemen saati not alıyoruz. Buna, e, yayından sonra horari bakalım.
Horali bakalım, tamam.
Aynen.
Ne kadar?
E, evet.
Zaten burçlara kaldı, fallara kaldı işimiz. Emekli maaşıyla ilgili.
Yani burada evet topluluk hakları, bakın işte emekli zor durumda, emeklilerin artık bir, e, güç birliğinde olması gerekiyor.
<laughs> Da Allah'a kaldı. Evet vallahi e, yani aralığın e, on dokuzunda galiba Perşembe günü Emekli Derneği Başkanı geliyor.
Bunun gibi. Hı hı. Hı, çok güzel.
Biz emekliler olarak artık yani sesimizi duyurmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Bu ülkede, şimdi astrolojiden biraz çıktım ama emekli maaşlarına zam alıp bunu e, zam yansımayan, para olarak yansımayan tek ülkeyiz.
Hı hı.
Zam alıyoruz yüzde on beş, yüzde on beş diyor, yüzde yirmi beş diyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
yüzde otuz beş zam verdim diyor, biz aynı parayı alıyoruz.
Yansımadı mı?
<laughs> Yansımıyor. Çünkü niye? Yok seyyahen şu parayı diyor. Zaten aldığım para kök maaşla seyyaheni koyuyor, yine aynı parayı veriyor ama zam yapmış oluyor. Yani akrep işte, finans.
Evet, finans.
<laughs> Türkiye'de bunu ama bizi finanse edemiyorlar.
İnşallah bu zor zamanları geride bırakacağız. Doğru.
Var mı söyleyeceğim başka bir şey?
Ee, yok, yeterince konuştum bence. Hepinizi çok seviyorum. <chuckles> Bütün burçları ayırmadan. Ama akrepleri bir tık daha fazla seviyor olabilirim. <chuckles> Akrep ikizler. <chuckles> Evet, onları daha çok seviyor olabilirim.
Öyle mi? Yani iki bin yirmi beş sence burçların etkisiyle nasıl olacak? İyi bir şeyler olacak ya da hangi burç iki bin yirmi beşi iyi karşılıyor?
iki bin yirmi beş,
Ya da burçlar.
eee, iki bin yirmi beşte şimdi tutulmalar burç değiştiriyor. Terazi ve, e, koçlar birazcık daha rahat nefes almaya başlayacak. Gerçi başka bir açıdan, e, tekrar tetikleniyor ama neyse çok detaya girmeyeyim. Balık başakların, e, dönemi başlıyor.
Aa.
Balık başak tutulmaları başlayacak. İşte bu hizmet aksı, e, sağlıkla ilgili konular veya ne bileyim işte, e, hayır, bu burada değişimler gelecek.
Hmm. Geriliyor mu? O, aksayacak mı yoksa? Ha, iyi anlamda mı?
Burada değişimler, yani iyi anlamda olmasını umut ediyoruz tabii.
Hmm.
Gelişme olmasını umut ediyoruz. Değişim her zaman gelişme olarak kaydetmeyebiliyor tabii ki. E, ama, e, umut odur ki <laughs> umut fakirin ekmeği.
Umut ediyoruz.
<laughs> Umut ediyoruz, aynen öyle.
Neyse yani sonuçta <clears throat> sen öngörülerini söylüyorsun.
Aralık'ta tekrar konuşuruz.
Evet evet ee, şey
iki bin yirmi beşi.
iki bin yirmi beşi konuşacağız.
Hı hı.
Görürsek inşallah.
İnşallah.
<laughs> Evet sevgili seyirciler, e, bugünlük de bu kadar.
<laughs> Sağlıkla görmek nasip olsun hepimize.
İnşallah her şey gönlünüzce olur. Yani sağlık, para, mutluluk, aşk ne varsa hepimizi bulur. Yani burçlara göre değil artık herkese göre bunu söylüyorum.
Evet.
Yani akreplere de olsun. <laughs> Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.